Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bir tost yapacağım. Daha önce bir makine almıştım ben. Tost makinesi. O plastiklerdendi. Bir sefer basmadan tostu kırılıverdi. Ben de gittim demir döküm sanayi tipi bir tost makinesi aldım böyle. Bunu orada çok çok rahat ettik böyle. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi tostumun nasıl yapacağım? Sucuk ve küflü peynir. Yani bizde keştirler, küflü keştirler. Bazı yerlerde küflü peynirler. Bu bizim Konya'da çok şey böyle meşhur. Tamamen böyle penisilin arkadaşlar. Yani böyle küflü göründüm diye yani yanlış anlaşılmasın. Bunun özelliği bu yani. İnşallah iyi bir tost çıkacak, iyi bir içerik çıkacak. Kahvaltımızı bununla yapacağız. Arkadaşlar bir şöyle hazırlayacağım. 4 kişiyiz. 4 tane ekmek hazırlayacağım. Çok nefis bir içerik olacak inşallah. Sucuklarımız dana sucuğu dostlar. Görmüş olduğunuz peynir tamamen organik arkadaşlar, bakın. Çok güzel olur.
Peynir içinde aynı zamanda eriyecek arkadaşlar. Bizde buna keş derler. Bizim yörede küflü keş derler. Bunu zaten bilen bilir. Bilmeyen maalesef bunu bilmez. Arkadaşlar bu kadar. Sucuğun üzerine peynir yeterli. Şimdi makinemize geçeceğiz. Dostlar gördüğünüz gibi attım. Yani 4 ekmeklik tost makinesi attım. Arkadaşlar biraz zeytinyağı. Ekmeklerimizi zeytinyağıyla, gördüğünüz gibi ekmeklerimiz. Arkadaşlar ekmeklerimizi yağlıyoruz.
Tersini çevirdim arkadaşlar. Tersini de yağlıyoruz. Hani tost zepsel de yaparız. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar tostumuz hazır. Yeme aşamasına kadar getirdik. Ne güzel eridi. Şimdi bak küflü peynirlerimiz ne güzel eriyor yani. Böyle. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir başka çekimde, bir başka içerikte buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Dostça kalın. Hoşça kalın. Tabii misafirimiz de yine hala burada. Onunla beraber bir kahvaltı yapacağız.